Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere memleketimin sevilen lezzetlerinden mısır unlu patlıcan kızartmasının tarifini paylaşacağım. İlk olarak patlıcanları alacalı şekilde soyalım. Patlıcanları seçerken ince ve küçük olmalarına dikkat edelim. Burada ben bahçeden topladığım patlıcanları kullandım. O yüzden hepsi hemen hemen aynı incelikte. Daha sonra patlıcanları dip kısmına çok yaklaşmadan önce ikiye sonra tekrar ikiye olacak şekilde ekranda gördüğünüz gibi keselim. Daha sonra patlıcanların üzerine bir yemek kaşığı kadar tuz serpelim ve tuzu patlıcanın her tarafını hafifçe ovalayarak temas ettirelim. Sonrasında patlıcanların üzerine bolca su koyalım ve üzerine de bir ağırlık koyarak patlıcanların tamamen suyun içinde kalmasını sağlayalım. En az yarım saat kadar tuzlu suyun içinde beklettiğimiz patlıcanları suyunu sıkarak alalım. Bu sayede patlıcanların acılığını almış olduk. Sonrasında patlıcanları bir kez daha temiz sudan geçirelim. Ve çok az tuz ilave ettiğimiz kaynayan suyun içinde patlıcanlar hafifçe yumuşayana kadar haşlayalım. İlk etapta patlıcanları üstten bu şekilde suya bastırarak patlıcanların her tarafının aynı şekilde haşlanmasını sağlayalım. Daha sonra patlıcanları kaynayan suyun içinden alalım ve ılınmasını bekleyelim. Daha sonra fazla sularını elimizle sıkarak alalım. Sıvı yağ koyduğumuz tavayı ocağın üzerine alalım. Ve patlıcanların her tarafını bolca mısır ununa bulayalım. Sonrasında hafifçe silkeleyerek hepsini tavaya dizelim. Hepsini güzelce dizdikten sonra tavayı ara ara çevirerek her tarafını güzelce kızartalım. Kızardıktan sonra bir kapak yardımıyla ters çevirelim. Ve biraz daha sıvı yağ ekleyelim. Sizler burada ters çevirirken maşa da kullanabilirsiniz ama kapak kullanırsanız inanın çok daha pratik olacaktır.
Bu şekilde kızartma işlemini tamamladıktan sonra servis tabağına alalım. Ve ister sıcak isterseniz de soğuk olarak servis edelim. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.